Değerli basın emekçileri, sevgili yurttaşlar. Mecliste gündemimiz bütçe. Bütçe kanun teklifi geldi ve komisyonlarda görüşmeler başladı. Bu ay boyunca bütçeye ilişkin hem basın toplantılarımızda hem komisyonlarda iktidarın sunduğu bu bütçeyi halkın gözünden, halkın diliyle anlamaya, anlatmaya çalışacağız. Özetle AKP'nin kimden çalıp kime dağıttığını bütün ayrıntılarıyla paylaşacak, hırsızlıkları teker teker ifşa etmeye çalışacağız. Bugün bir başlangıç mahiyetinde bütçenin geneline baktığımızda Türkiye İşçi Partisi olarak ne görüyoruz? Bunları paylaşmak istiyorum. Türkiye'nin en temel sorunlarından bir tanesi halkımızın çok uzun bir süredir alım gücü kriziyle boğuşuyor olması. Yani biliyoruz yurttaşlarımız, bu ülkenin emekçileri en temel gıda maddelerine bile ulaşmakta güçlük çekiyorlar. Çocuklarının eğitimi yarıda bırakıp çalışmak zorunda kaldığı bir ülke haline geldik. Ya ev almayı, ev sahibi olmayı geçelim, kira dahi ödeyemez duruma getirilmiş milyonlarca yurttaşın yaşadığı bir ülkedeyiz. Ve bu ülkenin, değerli arkadaşlar bakın, bu ülkenin Cumhurbaşkanı ben sarayım için, yalnızca ve yalnızca sarayımın giderleri, yani keyfim için günlük 18 milyon lira harcayacağım diyor. Günlük 18 milyon. Hani eski parayla söylersek 18 trilyon günlük harcama yetkisi isteyen bir saray rejimiyle karşı karşıyayız. Tıpkı Ahmet Arif'in söylediği gibi. Bunlar engerekler, çıyanlardır. Bunlar aşımıza, ekmeğimize göz koyanlardır. Yani bir dize herhangi bir tarihsel kesitte herhangi bir iktidara bu kadar uyum sağlayabilir ancak. Yani bu ülkede çocuklarımız yeterli besin alamadıkları için gelişim bozukluğu yaşıyor. İnsanlar çocuklarına süt alamaz hale gelmişler. Süt alamıyorlar ama saray için günde 18 milyon lira harcamak isteyen bir iktidarla karşı karşıyayız. İşte memleketten sökülüp atılması gereken zihniyet budur değerli arkadaşlar. Bakın başka bir kalem. Çok ayrıntılı değerlendireceğiz önümüzdeki günlerde. Ama Diyanet İşleri Başkanlığı adı verilen basbayağı iktidar adına toplumu zapturapt altına alma aracına dönüşmüş kuruma 35.9 milyar lira ayrılmış. 36 milyar lira.
Ne yapıyor? Hırsızlıkları, yolsuzlukları din kisvesiyle perdeliyor. Halkın dini duygularını istismar ediyor. Hayatın her alanını dinselleştirmek için çalışıyor. Herkesin yalnızca onların işaret ettiği gibi inanmasını zorluyor. Bütün bunları yapmak için bir de 36 milyar lira halkın parasından alıyor. Ya gerçekten mesela bu parayla neler yapılabilirdi diye sormaktan insan kendini alamıyor. Bu parayla mesela tüm yurttaşlarımızın günlük sıkıntılarını, çocukların beslenme çantasından ailelerin mutfak alışverişine, faturalardan kiralara kadar pek çok sıkıntıyı çözebileceğimizi biliyoruz. Bu bütçeyle mesela yaşam sıkıntısı çeken, geçinebilmek için okulu bırakmak zorunda kalan gençlerimize bambaşka bir hayat sunabiliriz. Bu parayla Türkiye'nin emekçisine, öğretmenine, doktoruna, mühendisine insanca çalışabileceği yaşam şartları yaratabiliriz. Ya bu memleketin gençlerini başka ülkelerde mülteci olmak zorunda bırakmayan bir sistem inşa edebiliriz. Uzatmak mümkün değerli yurttaşlar ama bir noktanın altını çizerek bitireyim. Biz bu tabloları ortaya koyduğumuzda AKP'yi yönetmeyi bilmemekle eleştiriyorlar. Yok, öyle değil. Hiç bilmez olur mu? AKP bal gibi biliyor ve bir tercihte bulunuyor. Bu memlekette yoksulun alın terinden, emeğinden oluşturduğu bütçeyle sarayı ve patronları zengin etmek istiyor. Gerçekten Bartın katliamının üzerine bu bütçeyi göndermek yüzsüzlüğünde bulunmalarını hala, hala anlayamadığımızı söylemek istiyorum. Yani bu bütçeyle bu memleketin tüm işçilerini, tüm madencilerini insanca güvenli ortamlarda çalıştırmak mümkündür. Onları yaşatacak bir iş güvenliği modeli geliştirmek mümkündür ama AKP bunu tercih etmiyor. Değerli yurttaşlar, 550 milyar lira. AKP bu bütçede diyor ki ben bu halkın 550 milyar lirasını faiz olarak sermayeye servet transferi olarak taşıyacağım diyor. Bu asla ama asla beceriksizce bir şey değil. Bu buz gibi halktan çalıp zengine verme düzeni. O yüzden AKP iş bilen, baya baya işini bilen bir suç çetesidir.
Bizim amacımız ne? Bizim amacımız bu bütçeyi AKP'nin hazırladığı son bütçe yapmak. Bu konuda son derece kararlıyız. AKP'yi bu bütçede düşünmedikleriyle, umursamadıklarıyla, zenginlere para dağıtmak için soyduklarıyla, yani işçilerle, emekçilerle, kadınlarla, gençlerle hep birlikte göndermekte kararlıyız. Siyasal İslamcıların tahakküm aracına dönüşmüş Diyanet İşleri Başkanlığı'na 36 milyar lira ayıran saray rejimini barınma krizini çözmedikleri, alım gücü krizi ve KYK borçlarıyla ezdikleri, tarikat, cemaat yurtlarında ölüme terk ettikleri öğrenci arkadaşlarımızla birlikte tarihin çöplüğüne göndereceğiz. Diyanete 36 milyar lira veren saray rejimi İslamcı baskılarla ezdiği gençlere yenilecek. Biz Diyanette çarçur edilen miktar ile yeni yurtlar yapacağız. Üniversitelerde bilimsel çalışmaların önünü açacağız. Gençlerimize burs vereceğiz. Açtığımız her bir yurtla Enes Kara kardeşimizi, bu karanlığa kurban verdiğimiz bu ülkenin güzel çocuklarını hatırlayacağız. Onlar için çalışacak, onların hakkı için hesap soracağız. Siyasal İslam karanlığı değil, mutlu gençler, özgür gençler, geleceğe umutla bakan gençler istiyorsak bunu yapmak bizim boynumuzun borcudur. Kendi açtığı faiz çukuruna 550 milyar ayıran sarayı kirasını ödemekte zorlanan kent emekçileriyle, bu ülkede her sabah evinden çıkıp tutunmaya çalışan emekçilerle, kadınlarla, öğretmenlerle, mühendislerle, doktorlarla tarihin çöplüğüne atacağız. Bu ekonomi safsatasından kurtulup faiz haracının her kuruşunu bu toplumun ayakta durmasını sağlayan, çalışan, üreten, yaratan halkımıza, bu ülkenin %99'una, onların iyiliğine, mutluluğuna, rahatına harcamakta çok kararlıyız. Bu bütçe halkın emeği ve alın teriyle oluşmuş bir bütçedir. Bunun için gözümüzün içine baka baka bizim emeğimizi, bizim alın terimizi, bizim hakkımızı, çocuklarımızın yarınlarını sermayeye peşkeş çekmelerine izin vermeyeceğiz. Sarayda lüks içinde yaşamak için bu paraları harcamalarına izin vermeyeceğiz. Yandaşların daha da zengin olmasına izin vermeyeceğiz. Buradan tüm Türkiye İşçi Partililer adına söz veriyorum. Hem mecliste hem sokaklarda halkın parasını çalanlara karşı önümüzdeki günlerde mücadeleyi çok daha büyüteceğiz. Tüm yurttaşlarımıza da çağrı yapıyorum. Bu mücadeleyi hep birlikte büyütmeye, bu yağma, soygun, talan düzenine karşı omuz omuza durmaya çağırıyorum. Değerli arkadaşlar, Bu hafta başında komisyonda Alevilerin, sözde Alevi yurttaşlarımızın sorunlarına çözüm iddiasıyla gelen bir yasa teklifi var. Önümüzdeki günlerde takipçisi olacağız, mücadeleyi sürdüreceğiz. Alevilerin federasyon dernek temsilcileriyle, kanaat önderleriyle, akademisyenlerle ve bilim insanlarıyla hiç görüşülmeden doğrudan sarayda hazırlanıp meclise gönderilen bu teklif kadim bir inanç olan ve yüzyıllardır her tür baskıya karşı bu topraklarda yaşamaya devam eden Alevilerin sorunlarını çözmüyor. Üstelik açık söyleyeceğim, Alevi yurttaşlarımızla dalga geçiyor. Bir inancı, büyük bir topluluğu bir torbanın içerisinde ele almak AKP'nin ne yapmayı istediğinin en basit göstergelerinden bir tanesi. Daha kötüsü Alevi yurttaşlarımızın sürekli maruz bırakıldığı ayrımcı politikaların yasal zeminini güçlendirmeye çalışan bu yaklaşıma karşı mücadele etmemiz gerekiyor. Anayasanın eşitlik ve laiklik ilkesini bir kez daha ayaklar altına alan, Alevi yurttaşlarımızı rencide eden bu saygısız teklifi asla ama asla kabul etmiyoruz. Biz bu iktidarın zihniyetiyle mümkün olmadığını biliyoruz ama yapılması gerekeni söylemekten geri durmuyoruz. Alevilerin dernekleri, federasyonları, konfederasyonlarıyla, kanaat önderleriyle, akademisyenlerle, bilim insanlarıyla hep birlikte din ve inanç özgürlüklerinin eşit biçimde güvence altına alınması ve bunu sağlayan yasal düzenlemelerin yapılması gerekiyor. Bizler laiklik mücadelesinin, eşitlik ve özgürlük mücadelesinin önemli toplumsal kesimlerinden olan Alevi yurttaşlarımızın verdikleri bu var olma mücadelesinde dün nasıl yanlarındaysak bugün de yarın da sonuna kadar yanlarında olmaya, Alevi yurttaşlarımızın haklı mücadelelerinin bir parçası olmaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, sözlerimi bitirirken dün kaybettiğimiz sevgili Halit Kıvanç'ı saygıyla anıyorum. Yakınlarına, ailesine, sevenlerine ve tüm yurttaşlarımıza Türkiye İşçi Partisi'nin başsağlığı dileklerini iletmek istiyorum. Hepinize teşekkür ederim.